Sevdiğin kişinin sana yakın olmaması, onunla bağlantı kuramayacağın anlamına gelmez. Manevi bağlar kırılmazdır ve onları ne kadar fazla geliştirirsen o kadar güçlenirler. Birbirinizin yanında olmadığınız zaman bağınız üzerinde meditasyon yaparak birbirinizin varlığını hissedebilir ve iletmek istediğin duygularını iletebilirsin. Ancak en küçük seviyede bile yeteneklerinden şüphe edersen yaptığın bu uygulama hiçbir işe yaramayacaktır. Uzakta olan biriyle ruhsal olarak bağlantı kurma. Birinci adım. Güvenli ve rahat bir yer oluştur. Uzakta olan bir kişiyle daha derin bir bağlantı kurma meditasyonu için güvenli ve rahat bir alana ihtiyacın var. Gerçekten düşüncelerinle yalnız kalabileceğin bir yer bul ve o yeri senin için mükemmel hale getir. Örneğin renkli mumlar yakabilir ya da sevdiğin tütsülerle mis kokulu bir atmosfer oluşturabilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Bunu yaptığında istediğin kişiyle çok daha kolay bir şekilde bağlantı kurabileceksin. İkinci adım. Meditasyona başla ve her şeyin gitmesine izin ver. Alanını oluşturduktan sonra senin için en iyi olduğunu düşündüğün pozisyonda meditasyon yapmaya başla. İster bir sandalyeye otur, ister uzan ya da yere bir minder koy ve zihninin seni ağırlaştıran her şeyi bırakmasına izin ver. Stres oluşturan düşüncelerin seni rahatsız etmesine izin verme. Zihnini sakinleştir ve olumsuz düşüncelerden arındır. Stresten kurtulduktan sonra bağlantı kurmak istediğin kişiyi düşün ve bir sonraki adıma geç. Üçüncü adım. Bağlantı kurmak istediğin kişiye odaklan. Şimdi bu kişiyi düşündüğünde gerçekten ona odaklan. Fiziksel özelliklerini gözünde canlandır. Saçları ve gözleri ne renk? Gülüşü nasıl? Nasıl kokuyor gibi. Daha sonra ruhunun mümkün olduğu kadar onunla bağlantı kurmasına izin ver ve ortaya çıkan şeyleri not almayı unutma. Dördüncü adım. Zihin gözünü kullanarak senden ona yayılan beyaz bir ışık hayal et. Bu ışık senden ne kadar uzakta olursa olsun ona dokunana kadar yayılacak. Bu ışığı gözünde canlandır. Senden ona doğru yayıldığını hayal et. Bu enerjiyi içinde sevgiyle besle ve gerçek bir bağlantı kurmaya çalış. Onunla ilgili hoşuna giden şeyleri ve bağınızı güçlendirmek için birbirinizle paylaştığınız anıları düşün.
Beşinci adım. Bu kişiye bir mesaj gönder. Söylediğim her şeyi yaptıktan sonra bu kişiye ona ihtiyaç duyduğuna dair bir mesaj göndermeye başla. Mesajını gönderirken duygularını pozitif olarak besle. Mesajını hemen alamayabilir. Ancak pratik yaptıkça iletmek istediğin mesajların ve duyguların ona gidecektir. Altıncı adım. Hoşça kal deyip meditasyonunu sonlandır. Göndermek istediğin mesajı ve duygularını gönderdikten sonra gülümseyerek ona biraz daha pozitif enerji gönder ve bir hoşça kal deyip meditasyonunu bitir. Kendini her hazır hissettiğinde bu uygulamayı günde en fazla bir kez yapabilirsin.